Siz asansörle miydiniz? Ha? Ee, her iki yerde de e, arama kurtarma çalışmaları e, devam ediyor. Özellikle Narlıdere'nin olduğu noktada. E, diğer noktada e, ciddi bir hasar var. Arkadaşlarımız e, hasarı, enkazı kaldırmaya çalışıyorlar mümkün olduğu ölçüler içerisinde. Normalleştirmek için çaba sarf ediyorlar ama e, diğer taraftaki arama kurtarma çalışmalarını tüm arama kurtarma çalışmacı, çalışmacılarımız devam ettiriyorlar. Geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Yok, gelmenize gerek yok. Ya. Yok yok gerek yok ya. Hayır. Ben oradan biner geçerim ya. Ben eşlik ederim. He, bir arkadaşımız gelsin benimle. Allah'a emanet. Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Arkadaşım.